Cinsiyetler üzerine bir bilinç sahibi olmalı.
Yine Anadolu Birlik Partisi Bölge Başkan Yardımcısı Vehbi Durak, Teşkilat Başkanı Hamza Gökpınar'a plaketini takdim ediyor.
Kadınlar nasıl, kız çocuğu nasıl yetiştirilir, erkek çocuğu nasıl yetiştirilir? Allah Teala kavvam olacak, aileye reis olacak diyor. Erkekleri kavvam yetiştireceğiz. Kızlarımızı yumuşak huylu, yaratışına, fıtratına uygun yetiştireceğiz. İnşallah cinsiyetler doğru yetişirse aile zaten o iki çatı, o iki ayak üzerine duruyor. İnşallah bir problem olmaz. Hep eğitimsizlikten, cehaletten, böyle sosyal medyadaki bu eşcinsel tipleri takip ediyorlar. Onlar lüks içinde yaşıyor. Para, pul, hevesleniyorlar, gidip bir sürü insan, gençler ameliyat kuyruğuna giriyor cinsiyet değiştirmek için. İşte burada bu anlamda bilinçlendirmek ve eğitim çok önemli. STK'lar, devlet, ne bileyim bu konuda bilinçlendirme yapmak lazım. Bir evliliği çoğaltmak lazım.
Üç tane teşekkür etmek istediğimiz isim var.
Evlilikler azaldı, kolaylaştırmak lazım. Bir de boşanmalar için işte şimdi kanunlara göre polise gidiyor karı koca tartışınca.
Mitinge katıldıkları için. Dayıstar Başkanı Enes Bakırcı, Saadet Partisi Haliliye İlçe Başkanı Yılmaz Baki, Bin Bir Dert Din Görevlileri Birliği Derneği Başkan Yardımcısı Mahmut Apaydın.
Bir psikoloğa gidebilir, bir aile danışmanına gidebilir. Problemleri nedir? Çözülebilecek bir şey mi, çözülebilecek şey mi? Ona göre hani doğru adım atılırsa boşanmalar da en az yarı yarıya azalacaktır diye ümit ediyorum.
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kapanış konuşmasını
Cinsiyetsiz bir toplum hedefleniyor. Din, ahlak ve gelenekten, biyolojik cinsiyetten bağımsız bir toplum düzeni. Burada anne, baba, dede, nine, hala, teyze, amca, dayı gibi kavramlar da olmayacak. Birey tamamen cinsiyetini de kendi belirleyecek. Yani eşcinsellik de söz konusu evlilikler açısından. Yani böyle bir dünya hayal ediyorlar. Yani Lut kavminin başına gelen bizim de başımıza geldi. Ahlakı ve aileyi yeniden doğru bir şekilde kurmamız lazım. Bu tartışma başlamadan da ahlak giderek zayıflıyordu. Uyuşturucu, alkol, kumar, intiharlar. Öte yandan da her türlü fuhşiyat giderek yayılıyordu. Dolayısıyla her şey yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Eskiden yaptığımız yanlışları da tekrarlamamamız gerekiyor. Sözleşmeden çekilme irade beyanı söz konusu. Geri çekilme ile ilgili bir hukuki bir süreç başlatılmadı. Kaldı ki sözleşmenin bütün hükümleri yasada aynen mevcut ve bu sözleşme üç ayaklı. CEDAW, İstanbul Sözleşmesi ve Lanzarote. Zaten diğerlerini kimsenin konuştuğu da yok şu an.